Ve bihi nestaîn velhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı günler can dostlarım. Bugünkü konumuz dünyanın ve kainatın yaratılışıyla ilgili olacak. Dünyanın yaratılışı, dünyanın meydana gelmesi, güneşte meydana gelen bir patlamayla, Big Bang teorisiyle olduğu ortaya atılmış ve bu teori en fazla tutulan bir teori olmuş. Bu e, güneşteki patlamanın da dört buçuk veya beş, beş milyar yıl olduğu tahmin ediliyor. Yani ilim adamları bu rakam üzerinde durmuş. Ama ilim adamı Taşkın Tuna güneşteki patlamanın on altı milyar, on beş veya on altı milyar yıl gibi olacağı teorisini ortaya koymuştur. Güneşten büyük, güneşte büyük bir patlama olmuş. Güneşten on iki tane parça kopmuştur. Biz bunlara gezegen diyoruz. on iki parçayı da Said Nursi Hazretleri gezegenlerin on iki tane olduğunu bize yüz yıl önce yazmış olduğu kitaplarda belirtmiş. Güneşten kopan seyyareler, yani gezegenler on iki tane ve bunların her birisinin büyüklüğü, şartları, dönüşü hepsi muhtelif. Ve bunlardan sadece ve sadece dünya insanların yaşamasına müsait yaratılmış. Yani Cenab-ı Allah dünyayı insanların yaratılmasına, insanların yaşamasına elverişli hale getirmiş. Dünyada insanların neye ihtiyacı varsa hepsi dünyadaki e, yani dağlarda, ovalarda, denizlerde, karada, havada hepsi bizim için ne yapmış? Hazırlanmış. Tabi burada e, ki en önemli konulardan bir tanesi de bizim ilk babamız ve ilk annemiz Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın da dünyaya gönderilmesiyle birlikte ilk insanların hayatı başlamış oluyor. Yani dünyadaki şu anda sekiz milyar insanın ilk annesi ve ilk babası Hazreti Adem'le Hazreti Havva.
Yani bundan anlaşılıyor ki dünya insanların yaşamasına elverişli hale getirilmiş. Hatta ve hatta dünyada canlılar korunsun diye Cenab-ı Allah atmosferle, dünyayı atmosferle çevirerek kontrol altına almış. Yani dışarıdan gelecek, dünyanın dışından gelecek tehlikelere karşı, cisimlere karşı, her türlü tehlikelere karşı atmosferle bizi Cenab-ı Allah ne yapmış? Koruma altına almış. Eğer atmosfer olmamış olsaydı gök taşları, gökteki cisimler efendim dünyamıza çarpacak ve dünyamızın yok olmasına, dünyadaki canlıların yok olmasına sebep olacaktı. Atmosfere çarpan taşlar Cenab-ı Allah'ın e, koy, yani şeyiyle, e, ilmiyle efendim söyleyeyim atmosferde paramparça olarak, toz olarak dünyaya ne yapıyor? Dökülüyor. Yani şimdi dünyanın haricindeki gezegenlere bakacak olursak o gezegenlerin hiçbirisinde şu anda hayat yok. Bazısında artı iki yüz üç yüz derece sıcaklık var. Bazısında eksi üç yüz, iki yüz üç yüz derece soğukluk var. Ve bazıları efendim söyleyeyim ışık ve ısıya, ısı yok. Yani bazıları karanlık. Yani sadece ve sadece bu gezegenlerin içerisinde en e, mükemmeli dünya. Neden? Çünkü Cenab-ı Allah dünyaya insan misafirlerini göndermiş ve insan misafirlerinin de yaşaması için her türlü şartlar hazırlanmış. Yani biz bu dünyaya gelişimizi rastgele geldik diyebiliriz mi? Diyebilir miyiz? Yani Cenab-ı Allah'ın e, izni olmadan, efendim söyleyeyim, e, Cenab-ı Allah'ın kudreti olmadan, hikmeti olmadan bizim burada yaşamamız mümkün değildir. Cenab-ı Allah e, bu dünyada en iyi şekilde yaşamamızı, yaratılışımızın gayesine uymamızı nasip etsin. Hayırlı günler can dostlarım, hoşça kalın.